BusinessHT Live manşetten günaydın. Ben Zeynep Erataman, bloomberght Para ve Sermaye Piyasaları Müdürü Ebru Usta ile beraber her sabah olduğu üzere karşınızdayız. Sorularınızı bekliyoruz. Günaydın Ebru.
Günaydın Zeynep.
Şimdi borsada seçim öncesi ve pazartesi günkü yükselişler bir yana, dünkü yükseliş daha farklıydı şeklinde sabah bir yorum verdi İstanbul Portföy Yönetici Ortağı Tufan Deriner. Dünkü yükselişlerde özellikle banka endeksini öne çekti. Hani ucuz olması gibi unsurları bir kenara koyalım. Önümüzdeki sürece ilişkin ılımlı ortodoks politika değişikliği beklentisi, bankaların karlarına ilişkin pozitif beklentileri beraberinde getirdi. Bu nedenle %9'un üzerinde bir alım gördük hisselerde dedi. Sen piyasadan nasıl bir nabız yokluyorsun? Banka endeksindeki bu yükselişi ne kadar kalıcı ve hangi faktörlere bağlı değerlendirmemiz lazım?
Evet, bankacılık endeksinde bu kez seçim öncesindeki gibi bir yükseliş var ama farklı nedenler var temelinde. Arka planda farklı nedenler çalışıyor. Bunlardan bir tanesi yeni kabine beklentisi. Cuma günü akşam saatlerinde yeni kabinenin açıklanması bekleniyor. Burada artık değişiklikler, beklentiler pozitif yönde. Nasıl pozitif yönde? Örneğin şöyle bir beklenti var. İşte Mehmet Şimşek ekonominin başına gelir mi? Ki aslında burada olasılık da bir miktar yükselmiş görünüyor. Çünkü geçtiğimiz gün Cumhurbaşkanı Erdoğan da Mehmet Şimşek'le bir görüşme gerçekleştirdi. Buna ilave olarak dün de AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik'in açıklaması vardı.
Evet.
Mehmet Şimşek'in de yeni sürece katkı vermek istediğini söyledi dün akşam.
Bununla birlikte beklentiler daha ılımlı yönde gelişiyor. Yeni makro politikalar ne olacak? Tabii bu da bir soru işareti ama yine burada da yine beklentiler devreye giriyor. Burada şöyle bir beklenti var bankalar tarafında. Son zamanda, yani geçtiğimiz yıldan bu yana yaklaşık 250 tane yeni regülasyon geldi bankalara. Bunların birçoğu TL mevduatın payının artırılması, kredi faiz oranlarının düşürülmesi yönündeydi ve kur korumalı mevduatla ilgili ciddi düzenlemeler gelmişti. Kur korumalı mevduat hacminde sürekli bir artış, yeni rekor seviyeler 2.1 trilyon dolar, 121,5 milyar dolara, 2.1 trilyon TL, 121,5 milyar dolara ulaşan bir kur korumalı mevduat hacmi var.
Hı hı.
Artık bankalarda talebi kur korumalı mevduatta yavaş yavaş büyümenin sona erdiği yönünde, yani artış hızının yavaşlayacağı yönünde. Örneğin dövizden TL'ye dönüşümle ilgili yeni oranlar getirilmişti 18 Mayıs tarihinde. 18 Mayıs tarihinde gelen yeni düzenleme, son düzenleme, seçim öncesindeki son düzenlemede de bundan sonraki süreçte kademeli olarak işte %70'lik TL mevduat payına yine hedefler verilmişti ama dönüşüm oranlarında da artırıma gidilmişti. Artık döviz mevduatı olan müşteri de TL'ye geçti bu zamana kadar. Burada da sınırlara zorlandığını görüyoruz. Artık TL mevduat bulmakta da zorlanmaya başlıyor bankalar. Örneğin TL mevduatın faizinde de bu gelen düzenlemelerle birlikte %31,5'lara ulaşan Merkez Bankası verilerine göre faiz var. Yani faiz artıyor, kredi faizleri düşüyor. Ters makas artık sınırlara gelmiş durumda. Bankaların da gelebileceği sınırlar zorlanmıştı seçime kadar. Bunlarda artık gevşeme beklentisi var. Örneğin kur korumalı mevduattan, dövizden TL'ye dönüşen kur korumalı mevduatta primler verilmeye başlamıştı artık müşteriler dövizden TL'ye dönsün diye.
Evet. Önden ödemeli.
Önden ödenen primlerdi bunlar. Bunun yavaş yavaş sona geldiğiyle ilgili bankalardan bilgiler geliyor seçim sonrasında. Yani dün, ondan önceki gün artık sonlandırıldığı ile ilgili bilgiler geliyor. Birçok düzenleme var. Bunlarda gevşeme beklentisi var. Bankalar tarafından da çok talep edilen unsurlar var. Dün akşam saatlerinde de Merkez Bankası üst yöneticileriyle Hazine Genel Müdür Yardımcılarının, bankaların bir toplantı gerçekleştirdiğine ilişkin bilgiler. Dün gündüz saat 3-4 sıralarında terminale düştü haberler. Bankalarda bize teyidi yok ama
Bizde teyidi yok ama Ekonomi Gazetesi'nin bugünkü yine manşet haberinin yanında da hemen böyle minik bir kutucuk var, böyle bir toplantı olduğuna işaret eden. Bakalım teyit edildiği noktada buradan resmi bir şey çıkarsa tabii piyasa etkilerini değerlendirmek lazım.
yani beklentiler olumlu yönde, özellikle bankalar tarafında.
Önemli etkileri olur çünkü.
Bir sebebi de bankaların çok ucuz olması. Birazdan grafiğimizde de göreceğiz.
Hatta bakalım istersen bankacılık endeksinde grafikte son durum ne?
İstersen bakalım.
Buraya TL bazlı mı dolar bazlı mı bakmak lazım. 4 gündür artı, dikkat çeken bir performans.
Epeydir böyle bir şey görmüyorduk herhalde. Mayıs başından beri aslında çok da geri gitmemiş, evet.
Grafik Mart başı. Evet, son 4 işlem günü, arka arkaya son 4 işlem günü artıda bankacılık endeksi. Aslında burada seviyelere baktığımızda seçim öncesindeki haftada yine bir benzer görünüm vardı. Bankacılık endeksine alım gelmişti seçim öncesindeki günlerde ama burada yabancı yatırımcıların da katkısı vardı. Ama seçimin ilk turundan sonra ciddi satış gelmişti. Yani buradaki artılar nötrlenmiş durumda. Günlük değişimler bunlar Mart başından bu yana baktığımızda. Ama 4 gün üst üste artışın olduğu yakın zamanda bir gün olmamıştı. Ciddi de bir artış var. %9.2'lik bir artıyla bankacılık endeksi günü sonlandırdı. Birçok hisse tavan oldu. Akbank, Yapı Kredi, Garanti Bankası tavanla kapattı. Diğer bankalarda da %7-8 civarında artışlar vardı. Ciddi bir alım var. Bir sonraki grafiğimize geçelim istersen. Orada da dolar bazlı bankacılık endeksine bakalım. Çünkü bir sebebi de bankaların ucuz olması dedik biraz önce. Evet, ucuz. Daha önceden de bunu aktarmıştık. 11-12 dolarlara ulaşan bir fiyat varken 2010 yılında yıllar bazında baktığımızda ciddi bir geri çekilme var. Burada 1.4 dolarlara kadar gerileme vardı 2018 yılında. Daha sonrasında yine 2000, 2020, 2021, 2022 yıllarında da 2 doların altında bulunan bir bankacılık endeksi vardı. Geçtiğimiz yılki bankacılık rallisiyle, yılın ortalarında başlayan bankacılık rallisiyle birlikte 3 dolarlara yaklaşan bir seyir de görmüştük. Şu anda 2.13 dolar seviyesinde bir bankacılık endeksi var ama bazı bankalarda 1 doların altında bile fiyatlar var şu an itibariyle.
Evet.
Ciddi bir ucuzlama var 11-12 dolarlardan 2 dolarlara kadar.
Şimdi gidelim buradan bir de endeksin geneline. Orada nasıl bir tablo var? Bundan sonra hangi seviyeleri takip edeceğiz? Epeyce 5000'i konuşmuştuk seninle. Sonrasında olay 4500'e geldi. Dün hacimli de bir yükseliş vardı. Onu da detayına birazdan gireriz ama önce seviyelere bir bakalım istersen. Bundan sonra piyasa neyi görmek ister?
Şimdi son günlerde yaşadığımız cuma gününden beri yükseliş, şu çizgiyi de görüyoruz. 4951 puan seviyesinde bir kapanış var. Aslında şurada bir mücadele görüyoruz. Yani 4500'lerde evet seçim öncesindeki dönemde ve hacim de çok düşüktü burada.
Patinaj, evet. Yani 40 milyar TL'nin altına indiğimiz gün konuştuk burada seninle.
Kurtulamadı endeks. Evet.
Mesela dün 91 milyar TL değil mi yanılmıyorsam?
Evet, iki katından fazla artış var.
Evet.
Ciddi bir alım vardı. Hacimle birlikte arttı. Son cuma günü, yani 3 gündür artıyor Borsa İstanbul Endeksi. Ciddi bir artış var. 4500'lerden 5000 puan seviyelerine yükselen bir endeks görüyoruz. 4900 puan önemli görülüyor. 4900'ün üzerinde kapanış gerçekleşmesi durumunda hacim de zaten yüksek, böyle devam ederse momentum kazanabilir 5000'in üzerinde. Daha önce bu seviyeleri en yüksek 5660 puanla yılın ilk gününde görmüştük. Bu tarafta yukarı yönlü seyir devam edecek mi? Hacim yüksek olduğu sürece 4900'ün üzerinde bugün de kapanış olması durumunda 5000 puan kalıcı olabilir bundan sonraki süreçte. Aşağı yönlü seyirde de yine aynı seviyeler, geriye geliş seviyeleri takip edilecek. 4700'ün altı, 4500'ün altı. Ama burada şunu eklemek istiyorum. Dün teminat tamamlama çağrılarında bir artış var ama yılın son günleri bugünler 1.67 milyar TL'ye yükselmiş margin call'lar dün itibariyle.
Ayın son günleri.
Bu da bugün takip edilecek ama bugün vade sonu bir yandan da o da takip edilecek yine. Bankacılık endeksindeki hisseler zaten Borsa İstanbul'da da ağırlığı yüksek olduğu için borsayı da yukarıya taşıyor diyebiliriz.
Şimdi seviyeleri konuştuk. Buradan bir de hacim tarafına gelelim istersen. Çünkü son birkaç gündür burada bir kıpırdanma var yukarı yönlü. Acaba ne kadar kalıcı görmek lazım? Özellikle bahsettiğin gibi bir yandan bankalar ucuz denirken diğer tarafta mesela kur yükseliyor diye acaba işte ihracatçı hisselere daha çok alım gelir mi diye konuşuluyor vesaire. O zaman bu hacimde bir miktar hem seviyelerin yükselmesi hem de belki iştahın yükselmesiyle bir artış görebilir miyiz? Ne dersin Ebru?
Evet, şimdi kurun artışı aslında enflasyon temasını tekrar ortaya çıkartıyor. Geçtiğimiz yılda olduğu gibi.
Tabii. Evet.
Geçtiğimiz yılın kur geçişkenliğiyle enflasyonda çok ciddi seviyeler görülmüştü. %85,5'a kadar yükselmişti. Şimdi aynı tema, benzer tema. O zaman da ihracatçı şirketler önce ön plana çıkmıştı. Sonra bankalara tekrar bankacılık endeksiyle bir rally olmuştu. Daha sonra genele yayılmıştı. %200'e yakın TL bazında artış olmuştu. Şimdi hacimle desteklenirse bundan sonraki zamanlarda ki geçtiğimiz yılın son aylarında 158 milyar TL'lik bir hacime ulaşılmıştı rekor seviyede. Daha sonra seçim öncesindeki dönemde çok düşük seviyelere gelmişti. Şimdi bir miktar desteklendiğini görüyoruz. Özellikle 3 gündür hem BIST 100'ün artışıyla birlikte hem hacimde de artış görüyoruz. 91.25 milyar TL. Bu seviyeler iyi seviyeler. 90 milyar, 100 milyar seviyeleri hacim açısından iyi seviyeler. Bankacılık endeksi zaten borsayı destekleyen puan bazlı da bir endeks. Bankacılık endeksindeki alımlar önemli olacaktır bundan sonraki süreçte. Tabii bunun temel analiz tarafında yine makro politikalar var.
Hı hı.
Bu anlamda cuma gününden sonraki günlerde önemli. Yani beklentileri karşılayacak mı?
Yani kabine açıklanacak ve sonra bakalım ekonomide yeni politikalar ne yöne evrilecek.
Evet. Yani beklenti, aslında şunu eklemek istiyorum.
Şimdi
Beklenti Mehmet Şimşek'in gelmesi yönünde. Bu karşılanacak mı bir? İkincisi de makro politikalarda heterodoks bir politika uyguluyoruz. Düşük faiz politikası uyguluyoruz. Ve regülasyonlar çok fazla özellikle bankacılık tarafında. Bunlarda ne gibi gevşemeler olacak?
Bir normalleşme olacak mı?
Ne gibi normalleşme olacak? Bu beklentileri karşılayacak mı? Bu çok önemli bir konu.
Şimdi dönelim buradan bir de canlı rakamlar grafiğimize. İzleyicimiz sormuş, kurdaki yükseliş borsaya nasıl yansır demiş. Bir başka izleyicimiz öne çıkaracağınız başka sektörler var mı diyor. Mesela perakende, seninle geçen gün süpermarket raporu anlattık. İşte sabah ulaşım sektörü, işte Türk Hava Yolları, Pegasus, Tav'la ilgili yine pozitif düşünceler söyledi Tufan Deriner ilk sözde. Şöyle bir rakamları da bir turlayalım ve bir kompozisyon yapacak olursak buradan kurdaki hareket ve mevcut işte varsayımlar hangi sektörleri önümüzdeki süreçte yukarı taşır sence?
Burada aslında dikkat çeken bir nokta daha var. Dolar TL paritesi 20.66 seviyesinde. Seçimden sonraki bu hafta 2-3 işlem günüdür bakıyorum. Serbest piyasayla aradaki fark oldukça azalmış durumda.
Bu da bekleniyordu değil mi? Seçim sonrası bu makas biraz azalır deniyordu.
20.66, evet. Yani bu güzel bir gelişme aslında.
Evet.
Yani ikili kur sistemi olması insanı tedirgin eden bir şey. Özellikle küçük yatırımcıyı, halkı. Burada aslında bir tane kur olması daha sağlıklı. Serbest piyasada da hemen hemen bu seviyelerde, yani 21'ler seviyesinde bir dolar TL var. Sabah saatlerinde bankalar arası piyasada da zaten 21'ler seviyesi görüldü. Şu anda sakin 20.66 ama pazartesi günü açılışından bu yana da 66 kuruşluk bir artış var. 20 TL seviyesinden açılan bir dolar TL vardı, haftaya başlamıştı. 2 günde, 3 günde 66 kuruşluk bir artış var. Ama CDS'imiz gerilemeye devam ediyor. Bu da bankalar için özellikle pozitif.
Bu pozitif. Evet.
Evet, 616 baz puanda şu an CDS. Dün sabah 660'taydı örneğin. Yani orada ciddi bir gerileme var.
Evet, ciddi bir geri çekilme. Evet. İşte Amerika açıldı, İngiltere açıldı derken işte piyasaya hareket gelmiş oldu böylelikle.
Evet, yani CDS ve dolar TL ile serbest piyasa arasındaki farkın kapanması en azından pozitif bir gelişme. Küresel piyasalara bakalım biraz istersen. Burada da borç tavanı limitiyle ilgili gelişmeler bugün özellikle takip edilecek.
Oylama var.
Oylama var. Amerika piyasaları çok yatay seviyelerde kapanış gerçekleştirdi. Bugün Asya'da biraz negatif bir seyir var ama bizde borsa için açılış beklentisi yine artı yönde. Pozitif bir açılış yapılması yönünde. Dolar endeksinde artış var 104.3 seviyelerinde. Ama geçtiğimiz haftadan beri artış görüyoruz zaten. VIX oynaklık endeksi düşük seviyelerde. ABD 10 yıllıkları 3.66'da. Bugün 5 kitap raporu var. Borç tavanı limiti gelişmeleri takip edilecek. Bugün büyüme verisi saat 10'da gelecek bizde. İlk çeyrek için büyüme beklentisi %3.2 artış olması yönünde yıllık bazda. Petrol fiyatlarında düşüş var ama ben nedense görüyorum her gün benzin fiyatlarına zam geliyor. Herhalde o da dolar TL'deki artışla birlikte. Bu biraz enflasyonu artırıcı etkisi var. Çünkü benzin ve motorin fiyatlarındaki artış bütün ürünlere yayılan bir etki gösteriyor. Ama doğalgaz fiyatlarındaki <laughs> sıfırlamayla birlikte TÜİK'in sıfırlaması ve ücret alınmaması nedeniyle Türkiye'de Mayıs ayında orada aşağı yönlü geliş göreceğiz. Yıllık bazda en azından enflasyonda gelecek hafta.
Hatta sıfıra yakın bir okuma bile olabilir diye değil mi konuşmuştuk? Negatife geçer mi diye konuşuluyor.
%0.2 civarında, evet 0 ya da 0.2 civarında aylık bazda bir beklenti var şu an için.
Evet.
Aslında daha önceki beklenti %2 seviyesindeydi aylık bazda artışın olması yönündeydi ama doğalgaz fiyatlarındaki yeni düzenleme, TÜİK düzenlemesiyle de birlikte %44 civarında olan yıllık enflasyonun %40'lara doğru, hatta %38'lere, 39'lara doğru geri gelmesi bekleniyor.
Takip edeceğiz diyelim. Büyüme verisi saat 10'da bir kez daha hatırlatalım. Bloomberg HT ekranında takip edebilirsiniz. Hoşçakalın.